Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Fe izâ belagal etfâlu minkum. Şimdi bundan önceki ayet dedi ki küçük çocuklara köleler sizin yanınıza girerken 3 vakit izin istesin. Diyelim ki bu çocuklar büyüdükleri zaman, etfal, bunlar büyüdükleri zaman fel yestezinu izin istesinler. Kema istezenu istedikleri gibi istezene ellezine min kablihim. Onlardan önce yani büyüklerin izin istedikleri gibi istesinler bak. Bu çocuklar büyüdüğü zaman onlar da yani o zaman ne zaman devamlı ne zaman annesinin babasının yanında kapısı kapalıysa girerken izin istesinler. Kezalik işte böylece yübeyyinullahu Allah Teala açıklıyor lekum ayetlerini açıklıyor ki vallahu Allah alimun hakim. Her şeyi bilir, her şeyi bir hikmete binaen yapar demiş. Vel kavaidü kadınlar, bu kavaid oturup kadınlar, yaşlı kadınlar manasında mine nisa kadınlardan, kadınlarınızdan yaşlı olanları ellati onlar ki la yercune nikah, nikah ummuyorlar. Artık evlenme çağları geçmiş. Efendim nikah olmayan kadınlara gelince feleyse aleyhinne onlara yoktur. Günahın bir günah yoktur. Neden? En tezane bırakmalarını, en yezane çıkarmalarında siyabehinin elbiselerini, hangi elbiselerini? Gayre efendim bu diyor ki üstlerindeki bizim dediğimiz türban var ya, türban diyor veyahut işte o bürük dediğimiz en üst kıyafet, yoksa diğerlerini değil yani. Gayre müteberricatin bi zineti. Zinetlerini <coughs> açmadan bu elbiseler, üst elbiselerini çıkarmalarında onlar için bir günah yoktur. Ama ve en yestafifne eğer iffetli davranırsa, yani çıkartmazlarsa hayrun lehum. Onlar için daha hayırlı olur. Ama onlar için böyle bir ruhsat verilmiş. Evet. Vallahu Allah semün alim. Allah Teala her şeyi işitir. Her şeyi bilir demiş. Evet. Leyse yoktur. Alel ama. Amaya yoktur. Ne yoktur? Haracın bir sıkıntı, bir günah yoktur. Daha vela alel ahrac. Topala da yoktur. Haracın bir sıkıntı. Vela yine yoktur. Alel meriz hastaya. Haracın efendim. Hastaya da bir günah yoktur. Neden dolayı? Vela ale enfusukum kendinize de ne entekulu min buyutukum evlerinizde yemede bak. Hastalarla yemek, onların ayrı yemesi veya da sizinle yemesi, bunlarda herhangi bir günah yoktur diyor bak. Yani diyelim hastanız var, onunla beraber yemek yiyorsun. Şimdi aşağıda gelecek, istersen ayrı yersiniz diyor. İstersen beraber yersin. Evet. Efendim entekulu min buyutukum evlerinizde yemenizde. Ev buyutu abekum babalarınız evinde yemesini. Ev buyutu ümmahatukum anneleriniz evinde diyelim ki anneniz babanız ayrı olabilir efendim. Ev buyutu ihvanukum ya da kardeşleriniz, ev buyutu ahavatukum erkek ve kız kardeşlerin evlerinizde de işte yemek yemenizde herhangi bir sakınca yoktur diyor. Ev buyutu amamukum işte amcalarınız, ev buyutu ammatukum işte şimdi teyze diyor, teyzeleriniz. Ev buyutu ahvalukum dayılarınız, ev buyutu halatukum işte halalarınız efendim.
Eme diyorlar. Hala işte bunlar karışık, evet. Ema meleket mefatihahu veyahut da elin anahtarı elinizde olan. Ev sadikikum, yani arkadaşlarınızın anahtarı elinizde olan evlerinde anahtarı adam sana vermiş, sen de duruyor. Evde de kimse yok. İşte oralara girip de yemenizde bir sakınca yoktur diyor. Leyse aleykum günahun, size günah yoktur. Neden dolayı? En tekkulü cemiyen ev eştadı. İsterseniz toplu yiyin, isterseniz ayrı ayrı farklı farklı yemenizde bir günah yoktur demiş. Feyza dehaltüm, girdiğiniz zaman buyuten evlere fesellimu teslim selam verin ala emsim, kendinize bak. Eve girdiniz kimse yok. Kendiniz varsın. Kendinize selam verin. Esselamu aleyna ve ala ibadillah salin demek gerekiyor. Esselamu aleyna. Bir selam bizim üzerimize olsun ve Allah'ın salih kulları üzerine. Yalnız girdiğin zaman. Yok da evde biri varsa ona sen vereceksin. Evet. Ne olaraktan tahiyyeten min indillah. Allah tarafından bir iyi dilek, kutlama, selam. Mübareketen dayı, tertemiz, mübarek bir söz olaraktan karşıdakine selam vermeniz gerekir demiş. Kezalik işte böylece yübeyyinullah, Allah açıklar lekum sizin için el ayet ayetleri leallekum takülün. Aklederseniz de böyle bu ayetlere uyar, bu sevapları elde edersiniz, korunursunuz diyelim. Evet. Şurada bir şey var mı? Okuyayım. Diyor ki yemeği birlikte veya ayrı yemekte herhangi bir mahsur olmamakla beraber Peygamber Efendimiz birlikte yemek yemenin bereketini şöyle ifade etmiştir. Yemeğinizle birlikte yiyin, ayrı ayrı yemeyin çünkü bereket beraberliklerdir demiş. Yani. Evet. Başka bir hadisinde şöyle diyor. Peygamber Efendimiz ya Resulallah yemek yiyoruz fakat doymuyoruz diyenlere herhalde ayrı ayrı yiyorsunuz diye sorup da öyle yaptıkları öğrence birlikte yiyin, besmele çekin, böylece yaparsanız yemeğiniz bereketlenir buyurdu demiş. Evet. Sadakallahul azim.